TEB Yatırım YouTube kanalında Varant Merkezi ile karşınızdayız. Bu haftalık Salı günü karşınızdayız ama normalde yayınlarımızın pazartesi günü saat 12'de canlı olduğunu hatırlatayım. Bir aydır yoktuk. Ben İbrahim'e nasıl olduğunu ve izninin nasıl geçtiğini sormak istiyorum.
Evet Sevde, 1,5 haftalık tabii bir dinlenme sürecimiz oldu. İstanbul dışındaydı. Yani gayet iyi oldu. Şimdi tabii döndükten sonra da hareketli bir piyasaya geldik.
Bayağı.
Gündem yoğun. Hem içeride hem dışarıda yoğun bir gündemi takip ediyoruz. Piyasalar da hareketli ama izin dönemi gayet iyi geçti.
Zaten çok iyi görünüyorsun. Sen 2 hafta yoktun. Sonraki 2 haftada ben yoktum. Sen yokken piyasa görece biraz daha sakindi ama geçtiğimiz 2 hafta, benim olmadığım 2 hafta piyasalar biraz karıştı. Konuşacak yine çok konu var. Ben hemen başlayalım istiyorum. Bu sefer de Türkiye ile başlayalım istiyorum. Türkiye'de neler oluyor? Borsa İstanbul'da son durum ne? Seni dinliyoruz.
Şimdi Sevde, Borsa İstanbul'da bir düzeltme süreci yaşadık. İçeride gündem yoğun biliyorsun. Bu yoğun gündemin tabii fiyatlaması oldu. Dolar endeksi ve tahvil faizlerinde küresel tarafta bir gevşeme var. FED toplantısını küresel tarafta piyasalar bekliyor.
Evet.
Küresel piyasaların daha olumlu hareket ettiğini bu süreçte gördük ama bizde biraz dediğim gibi satışlar vardı. Merkez Bankası toplantısı oldu. Buradan yeni bir faiz indirimi geldiğini gördük geçen hafta.
Doğru.
Buna piyasanın tepkisi tabii sınırlı kalmıştı ama dünden bu yana daha pozitif bir piyasa görüyoruz. Endeks yeniden yukarı doğru hareketlendi. 11.000 seviyelerine geldik. Banka hisselerine de yine alışların geldiğini takip ediyoruz. Dün özellikle bankacılık endeksinde iyi bir performans gördük.
Evet, gördüm.
BIST 100 endeksi de düzeltme sonrası tekrar 11.000'e geldi. Daha önce hatırlarsan 11.605 seviyesinde bir zirve olmuştu. Yeniden bu zirveye doğru sanki bir hareketlenme var gibi piyasada.
İyi, çok iyi, ne diyeyim. Şimdi ABD'ye geçeyim istiyorum. ABD endeksleri Fed'den faiz indirimi beklentileriyle geçtiğimiz hafta rekor tazeledi. Teknoloji hisselerinde alışları gördük. Dolar endeksi ve tahvil faizlerindeki gevşeme de aslında endekslere biraz o yükselişi desteklemiş oldu. S&P 500, Nasdaq, Dow Jones hepsi yükselişle kapadılar. Küresel piyasalar üzerinde bu hafta senin de dediğin gibi Fed etkisini göreceğiz. Fed'in 17 Eylül'deki toplantısında faizi 25 baz puan indirmesi bekleniyor. Geçtiğimiz haftalarda ne oldu? Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı vardı. Onu hatırlatmış olayım. 11 Eylül'deki toplantısında beklentiye paralel politika faizini değiştirmedi AMB.
Lagarde da yeni bir faiz indirimi için sinyal vermedi geçtiğimiz haftaki toplantıda. Şimdi bu hafta Japonya Merkez Bankası'nın toplantısı var. 19 Eylül'de de o var. 17 Eylül'de de Fed demiştik. Burada da değişiklik beklemiyoruz. Bunu da söyleyelim. Sözü sana bırakayım. Sen küresel piyasalarla ilgili neler söylemek istersin?
Bu hafta tabii birçok Merkez Bankası'nın toplantısı olacak Sevde, senin de söylediğin gibi. Bunların en kritiği tabii FED toplantısı. FED'den 25 baz puanlık bir faiz indirimi bu hafta bekleniyor. Yılın kalan süresinde de FED'den iki faiz indirimini daha piyasanın fiyatladığını görüyoruz. Dolayısıyla yarın toplantı sonrası yapılacak açıklamalar önemli olacak. Powell'ın basın toplantısında vereceği yeni mesajları yakından takip edeceğiz. Nokta grafiklerde Fed üyelerinin faiz beklentilerinde nasıl bir değişiklik olacak? Tabii onlar da önemli olacak.
Önemli.
Sonrasında İngiltere Merkez Bankası'nın faiz kararı gelecek. Cuma sabahı da BOJ'un faiz kararını göreceğiz. Ama dediğim gibi en kritiği Fed.
Zaten.
Şimdilik hisse piyasaları da iyi devam ediyorlar küresel tarafta. Yine dolar endeksi ve tahvil faizlerinde de gevşemenin sürdüğünü görüyoruz. Bu süreçte tabii altın fiyatları da rekor seviyelere gelmiş durumda. Bunu da belirtmek lazım.
Evet. Şimdi konuşalım onu.
Bunda da tabii Fed etkisini de görüyoruz burada da tabii.
Kesin. Şimdi altın ve Brent'e geçeyim hemen o zaman. Şimdi orada hareket var ama yani biz altın için seninle haftalarca 3500 dolar hedefini konuştuk. Geçtiğimiz haftalarda geçmişiz bile orayı. Ben tatilden döndüğümde bir baktım 3600 seviyeleri. Bunu hemen dedim İbrahim'le konuşmamız lazım. Şimdi altında yeni hedefimiz ne ve Brent'te de son durum ne? Sana onları sormak istiyorum.
Şimdi Sevde tabii altında biz Fed tarafında faiz indirim beklentisinin ağırlıklı fiyatlamasını görüyoruz. Jeopolitik gelişmeler de tabii altına olan ilginin sürmesini sağlıyor. Dolar endeksinde son dönemde bir gevşeme yaşandı. Bu da tabii altındaki bu harekette etkili. Biz burada seninle 3500 doları konuşuyorduk. Hani burası kırılırsa 3750 dolar civarına gidebilir diye öngörüyorduk. Şimdi yukarıda 3750 dolar seviyesi önemli olacak. Bir üst seviyeyi de 4100 dolar olarak izliyoruz ama burası biraz uzak şu an için.
Uzak uzak.
Evet, 3750 dolar civarına dikkat etmek lazım. FED sonrası belki bu bölgeden bir miktar kar satışı da beklemek yanlış olmaz. Ama orta vade için genel yön hala altın tarafında yukarı gibi.
Petrolde böyle şey görüyoruz, hani sınırlı yükselişler ama orada çok belirgin bir şey yok. Hani yukarı doğru hareketlenme yok. Hala Brent'te zayıflık devam ediyor gibi. Petrol için de genel bunu söyleyebilirim.
Tamam. O zaman anketimize geçiyorum. Şimdi üzerinden bir ay geçti ama hala hareketli iki dayanak varlık aslında. O yüzden geçerliliğini koruyor. Biz her hafta bir anket açıyoruz ve sizin oylarınıza göre bir sonraki hafta o dayanağı, sizin oy verdiğiniz dayanak varlığı daha detaylı inceliyoruz. Son anketimizde bakır mı gümüş mü diye sormuştuk. Gümüş farkla kazandı. Büyük bir farkla kazandı. İbrahim bizim için inceledi. Şimdi seni dinliyoruz İbrahim.
Altında güçlü bir hareket gördük.
Evet.
Bu altın hareketi gümüşe de son haftalarda yansıyor. Burada da yukarı hareketli bir şey var, ivme var. Dikkat edersen bir yukarı momentum yakalamışız.
Gördüm.
Bu devam ediyor. Şimdi burada kritik seviyelerden bir tanesi 43,5 dolar civarında olacak. Şimdi orası önemli. 43,5'u aşabilirsek yukarıda neresi olabilir? Biz hareketi eğer 43,5 doları aşabilirsek bundan sonra bir süre bu şekilde izleyeceğiz. Şimdi hemen onu grafikte sana da göstereceğim. Buradaki hareket de bize 45 doların üstünde bir nokta olabileceğini gösteriyor. Yani bir 47 dolar seviyesine doğru, hani biraz daha orta uzun bakarsak 47 dolar seviyesine doğru gümüşün gitme ihtimali var. Ama yakın dönem için 43,5 dolar önemli. Aşağı doğru bir düzeltme olursa destek nerede diye sorarsan Sevde, onu da söyleyeyim sana.
Tamam.
Desteğimiz de 41,8 dolar civarında oluşuyor. Orayı aynı zamanda böyle bir düzeltmede kısa vadeli stop loss olarak da bakılabilir 41,8 dolar civarına.
Tamam. Tamam, tamam. İbrahim teşekkür ediyorum. O zaman bir en son teknik analizlerimizi de konuşalım. Sonra yayınımızı kapatalım. Bir Akbank'a bakalım. Şimdi bankacılık endekslerinde de hareket vardı. Bir Akbank'a bakalım. Sonra Türk Hava Yolları'na bakalım.
Şimdi Akbank dün tabii iyi bir kapanış yaptı. Hisse fiyatı yeniden 200 günlük ortalamanın üzerine döndü. Kısa vadeli göstergelerde de hafif bir şey var. Dikkat edersen olumluya dönüş var.
Gördüm.
MACD de kuvvetleniyor. Yeniden referans çizgisine doğru hareketlenmiş durumda. Burada 70 civarında hani bir şeyimiz var, yukarıda direncimiz. Bu momentum devam ederse 70 civarını yukarıda hedeflemek lazım.
Gördüm. Tamam.
Aşağıda da 200 günlük ortalama seviyesi 61-60 civarında. Orası da destek olacak.
Onu da gördüm. Tamam. Tamam. Bir Türk Hava Yolları'na bakalım. Sonra da Brent'in de grafiğine bakıp kapayalım istiyorum.
Tabii Türk Hava Yolları'nda bu düzeltme tamamlanmış gibi duruyor. Burada da kısa vadeliler hafif olumluya dönmüş durumda.
Onu da gördüm.
Dikkat edersen geçen hafta Bollinger Band'ın alt çizgisi test edilmiş. Şimdi bir tepki vermeye çalışıyor. Kısa vade 335 önemli. Burayı aşabilirse 335 seviyesini bir üst direnci 343 civarında takip edeceğiz. Yani göstergelerde hafif iyileşme var.
Tamam.
Hani bugün biraz kar satışı var gibi ama piyasaya paralel kısa vade öngörülebilir. Hafif yukarı diyebilirim şey için, Türk Hava Yolları için.
Tamam. Son olarak bir Brent'e bakalım istiyorum. Orada böyle çok umut vaat edici konuşmadın aslında ama yine de bir grafiğini görelim.
Evet.
Uzun zamandır bakmıyoruz.
Yani petrol tarafında özellikle bu talep yönlü endişelerin baskısı devam ediyor.
Hala.
Burada 200 günlük ortalama şu anda 70 dolar civarında. Hani 70 yukarıda direnç olacak gibi. Aşağıda da bu 65 dolar civarı destek haline gelmiş durumda. Yani bir süre burada 65-70 dolar bandını takip edebiliriz. Bazen jeopolitik gelişmelerle böyle şey oluyor, günlük yukarı şeyler, hareketler oluyor ama genel yön hala aşağı gibi.
Evet, evet.
Baskı devam ediyor fiyat üzerinde, onu söyleyebilirim genel anlamda.
Tamam.
Belki şey olursa Sevde, hani şimdi Amerika ile Çin arasında ticaret görüşmeleri var. Hani çok kolay da bu görüşmeler geçmiyor. Burada ilerlemeler olursa belki kısa vade tekrar 200 günlük ortalamaya yaklaşabilir Brent 70 dolar civarına.
Tamam. İbrahim, değerli katkıların için, yorumların için çok teşekkür ediyorum sana. Bu hafta ile ilgili eklemek istediğin bir şey var mı?
Sevde, dün Borsa İstanbul tarafında yeniden bir para girişi başladı gibi. Endeks 11.000 seviyelerine geldi. Tabii gündem yoğun hem içeride hem dışarıda.
Evet, evet.
Yine Eylül ayı boyunca bizi yoğun bir gündem bekliyor ama yukarıda borsanın bir zirvesine tekrar gitme ihtimali oluşuyor gibi. Bir olumsuzluk olmazsa biz bu momentumun bir süre daha korunmasını bekleyeceğiz. Öncelikle 11.600 bölgesine endeks gitmeye çalışabilir. Burayı kırabilirsek hani yıl sonu yaklaşırken 300 dolar ihtimali tekrar borsa endeksi için konuşulmaya başlanabilir ama bunun için biraz erken gibi. Öncelikle bir zirveyi görmek lazım.
Evet.
Şimdilik kısa vade tekrar bir yukarı piyasa denemeye çalışacak gibi. Tabii ara sıra da yine şey göreceğiz, düzeltmeler göreceğiz.
Tabii.
Ama kısa vade biraz olumluya dönüyoruz gibi diyebilirim genel anlamda.
Tamam, tamam. O zaman ben yayınımızı kapatıyorum artık. Kapatmadan önce anketimizi hatırlatmak istiyorum tekrar. Her hafta bir anket açıyoruz. Sizin oylarınıza göre bir endeks, emtia, pay, o dayanak varlığı gelecek hafta daha detaylı inceliyoruz. İbrahim sağ olsun bizim için detaylı bakıyor. Ben web sitemizi hatırlatmak istiyorum. Bu hafta size web sitemizi göstermiyorum ama web sitemizi ziyaret etmeyi unutmayın. Hem yeni ihraçlardan haberdar olmak için hem kamu aydınlatma amaçlı yapılan duyurulara ulaşabilmek için web sitemizi lütfen ziyaret edin diyorum. TEB Yatırım YouTube kanalında Varant Merkezi ile karşınızdaydık. Ben herkese iyi bir hafta diliyorum.